Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli humezetin lümeze. Hümeze suresinin birinci ayeti. Rabbimiz bu ayette ne buyuruyor biliyor musunuz? Mallarını toplayıp durmadan sayanlar, insanları arkalarından çekiştirenler, insanların arkasından kaş göz hareketi yapan iki yüzlülerin vay haline buyuruyor. Rabbimiz bunu Hümeze suresinin birinci ayetinde buyuruyor da ama biz öyle bir zamana denk geldik ki arkadaş geçinen, dost geçinen, birbirlerine güvendiğini söyleyen kimseler artık birbirlerinin arkasından atıp tutuyor, konuşuyor, gıybet ediyor. Karşı karşıya gelince de iki yüzlü bir biçimde sarmaş dolaş olup eğleniyor, yiyip içiyor. Rabbim bizi bu iki yüzlülükten tez zamanda kurtarsın inşallah.